sekiz Ocak Cuma günü aldığımız turna balığından filote şeklinde çıkardık. Mümkün olduğu kadar kılçıklarını temizledik. Ee, ve dokuz Ocak Cuma günü saat beş civarı e, çöp şişlere takıp beyaz unla unlayıp şu anda yenilme servis aşamasına getirdik. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Evet, görüyorsunuz. Turna balığından yapmış olduğumuz çöp şişlerimiz. Arkadaşlar, turna balığı kızgın yağda oluyor. Mangalı olmuyor. Onun için ben de farklı bir şey yapayım dedim. Çöp şişte, yani e, tavuk şiş, et şiş yapar gibi çöp şiş olarak yaptım. Yiyecek olanlara afiyet şifa olsun. Olay bu. dokuz Ocak iki bin yirmi bir Cumartesi günü yapmış olduğumuz turna balığından çöp şişlerimiz.